Blackpink Komedi bir özet. En son kankam dediğim kızın kafasında on tane yumurta patlattım ve en sevmediği balığı yedirdim ve bayıldı. Sonra ne olduğunu anlatayım, annesi bana terlik atıp beni de bayılttı. Devamını izleyin. Cehenneme gelmişim ben, bugünlerinde mi görecektim ay yumuşak G yumuşak G. Allah'ım ben ne kötülük yaptım, yaptıysam sadece şunlar. Okulu patlattım, kanka dediğim kızın kafasında on tane yumurta patlattım, en sevmediği balığı çiğ çiğ yedirdim ama ben neden buradayım? Kanka sen de mi buradaydın? Ay ne kankası, kanka dediğim kız sen de mi buradaydın? Bunları dedikten sonra hiçbir şey olmamış gibi onunla sohbet ettim, o da benimle. Hala beni birisi itekliyormuş gibi hissediyordum.